Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Bugün sizlerle elimde gördüğünüz bu Adel'in Blackline kalemine sağlamlık testi yapacağız arkadaşlar. İlk testimize geçelim. İlk testimiz bastırma testi. Ucuna bastırma testimizi şu kısımda alalım. Evet, gördüğünüz üzere kalemimiz hala sağlam. Şimdi bir öbür testimiz daha yukarıdan. Kalemimiz hala sağlam ve çalışmakta. Şimdi üstüne basma testi. Evet, kalem mükemmel bir şekilde çalışıyor. Testimizin sınırlarını biraz e, arttıralım. Şimdi kalemin yüzünden arabayla geçeceğiz. O zaman şimdi geçelim. Evet. Kalemimiz ufak birkaç darbe almış gibi görünüyor. Hala sapasağlam bir şekilde çalışmakta. Şimdi kalemi bakalım, fırlatma testi son testimiz. Ha, burada. Evet, kalem hala çalışıyor gibi. Birkaç teknik sıkıntılar var. Şimdi son bir düzeltme hareketi.